Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir PES videosuyla karşınızdayım. Standart maçtayız. 1115 dereceli bir rakibimiz geldi. Hemen kendi kadromuza böyle bir bakalım. Evet. Değişikliklerimizi yapalım. Hemen rakibin kadrosuna da bir bakalım. Rakibin kadrosu gayet iyi. Başlayalım. Maç başlıyor. Rakibime başarılar diliyorum. Bol gollü güzel bir maçın geçmesi dileğiyle. Ronaldo, Bruno Fernandes, Messi, Puyol girdi araya. Carlos, Iniesta, Van Basten, Messi, Ronaldo, Van Basten'e gelmedi. Van Dijk, David Alaba, Scholes, Neymar, Kroos, Neymar, Kroos, Neymar, Neymar out. Geriden oyun kuralım. Oblak. Oblak'tan Puyol, Puyol'dan Maldini, Maldini'den Cafu, Cafu'dan tekrar Scholes, Messi, Ronaldo, Cafu, Cafu gidiyor. Cafu, Cafu bir orta gelir mi? Cafu'dan bir orta. Savunma, korner. Messi'den bir orta. Messi tekrar. Tekrar korner. Messi ortayı açtı. Scholes gelecek mi? Cafu. Messi tekrar bir orta gelir mi? Of, efsane bir şut Iniesta'dan. O ne şuttu ya. Messi. Messi'den bir orta. Kaleci.
Harry Kane gidiyor. Harry Kane. Harry Kane gidiyor. Maldini. Cafu girdi araya. Messi. Tekrardan Cafu. Bir orta denemesi. Kroos. Neymar. Scholes. Cafu. Neymar. Scholes. Scholes. Cafu. Van Dijk. Kroos. Puyol girdi araya. Puyol. Messi. Neymar. Harry Kane. Scholes. Messi. Neymar. Beckenbauer. Iniesta. Van Basten. Ronaldo. Van Basten. Van Basten. Van Basten. 1-0. Harry Kane, Casemiro, Bruno Fernandes, Harry Kane tekrar. Messi, Kimi, Kimmich'ten bir orta, ters bir vuruş, korner. David Alaba, Bruno Fernandes vurmasın. Kimmich, Kroos, Neymar, Maldini yetişebilecek mi Maldini? Maldini yetişti. Bir uzun top ve ilk yarı sonucu 1-0. Bakalım ikinci yarıda bizleri neler bekliyor. Harry Kane, Casemiro, Kroos, Neymar, David Alaba, Neymar tekrar. Harry Kane'e geldi. Harry Kane, David Alaba tekrar. Cafu. Scholes uzaklaştır. Cafu. Kroos, Messi, Messi, Messi aldı. Ronaldo, Van Basten, Van Basten, Van Basten kötü bir pas. Ronaldo, Ter Stegen, Van Basten, Oblak. Beckenbauer. Carlos. Van Basten. Iniesta. Van Basten'e gelmedi. Geçmedi. Bruno Fernandes gidiyor. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes gidiyor hala. Offside olması lazım. Offside aynen. Oblak'tan uzun kullanalım. Van Basten, Casemiro, Messi girdi araya. Messi, Messi, Van Basten. Van Basten kaleciyi geçti. Van Basten. 2-0. Harry Kane, Casemiro, Neymar. Neymar'dan Harry Kane tekrar. Messi, Ronaldo, Van Basten, Ronaldo, Van Basten gelmedi Van Basten'e. Bruno Fernandes. Tekrardan Bruno Fernandes girdi araya. Harry Kane'e doğru uzun bir top. Maldini. Harry Kane girdi araya. Harry Kane. Harry Kane bir şut kaleci. Kaleci Oblak. Kornel. Bu yolu ortaya çekelim. David Alaba'dan bir orta. Alın topu. David Alaba tekrar. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes, Oblak. Casemiro. Neymar. Neymar. Kroos. Scholes. Messi. Van Basten'e çok güzel bir top. Van Basten. Kaleci. Offside. Varane. Scholes alabilecek mi? Beckenbauer. Messi. Van Basten. Iniesta. Messi tekrar dokunamadı. Kroos. Cafu. Messi. Van Basten. Messi. Varane. Bruno Fernandes. Harry Kane. Messi. Carlos. Iniesta. Çok güzel bir top. Van Basten'e doğru. Ter Stegen. Ve maç sonucu 2-0. Bir videonun daha sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim.